Yeni eğitim ve öğretim yılı öncesinde Elazığ'daki öğrenci servis ücretleri belli oldu. Fiyatlar bu yıl aylık dört yüz yetmiş liradan başlayıp mesafenin uzaklığına göre yedi yüz seksen beş liraya kadar çıkabiliyor.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı on iki Eylül Pazartesi günü çalacak ders zili ile başlayacak. Yeni eğitim ve öğretim yılı için Elazığ'daki okul servis ücretleri belli oldu. Geçtiğimiz yıl aynı dönemde en düşük toplam bin dokuz yüz doksan beş T L olan ve en yüksek iki bin sekiz yüz elli T L'ye çıkan okul servis ücretleri bu yıl neredeyse iki katına çıktı. Elazığ'da hizmet veren öğrenci servislerinin fiyatları aylık dört yüz beş T L'den, toplamda ise üç bin altı yüz kırk beş T L'den başlayacak ve mesafeye göre aylık beş yüz elli yedi T L'ye, toplamda ise beş bin on üç T L'ye kadar çıkacak. Özel okul için uygulanacak olan tarifede ise aylık dört yüz yetmiş T L'den, toplamda ise dört bin iki yüz otuz T L'den başlayacak olan fiyatlar yine mesafenin uzaklığına göre aylık yedi yüz seksen beş T L, toplamda ise yedi bin altmış beş T L'ye kadar çıkacak. Bu yıl rehber öğretmen için belirlenen aylık fiyatlarsa yüz seksen beş ve iki yüz T L olacak. Konuyla ilgili açıklama yapan Elazığ Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman, bu yıl uygulanacak olan okul servis tarifesinin detaylarını açıkladı.
iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı e, fiyat tarifelerimiz en düşük üç sıfır üç kilometre e, dört yüz beş lira, sıfır beş kilometre arası dört yüz elli lira, sıfır on kilometre arası dört yüz elli yedi, e, beş yüz yedi lira, sıfır on beş kilometre arası da beş yüz elli yedi lira. Bunlara e, aylıkta rehber öğretmenler hariç yüz seksen beş lirada ayrıyeten rehber öğretmen ücretleri var. Özel okullarımıza ilgili de öğrenci servis fiyatlarımız sıfır beş kilometre, o da üç kilometreyi almadık. sıfır beş kilometre dört yüz yetmiş lira, sıfır on kilometre arası beş yüz yedi lira, sıfır on beş kilometresi beş yüz kırk iki lira, sıfır yirmi kilometre arası beş yüz yetmiş yedi lira, sıfır yirmi beş kilometre arası da yedi yüz seksen beş lira olarak fiyatlarımızı aldık.
Başkan Toraman fiyat düzenlemesini esnafın talebi ve çevre illere bakılarak yapıldığını ifade etti.
İnşallah iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı en büyük paydaşımız olan Milli Eğitim, Jandarma, Milli şey, Emniyet Müdürlüğü ile ilgili yine güzel bir çalışma düzenleriz diye düşünüyorum. Bizim bunları yaparken de biz bu fiyat tarifelerimizi kendi esnafımızla Bilgi ayrıyeten alıyoruz. Bunun dışında da çevre illerden diyelim işte Kayseri, Van, Elazığ, Bingöl, işte Diyarbakır, işte Erzincan, Erzurum, yani Sivas, Malatya, oradaki fiyat tarifeleri kaçarsa aşağı yukarı hepsi birbirine denk gelecek şekilde fiyatlarımızı yani kendi şeyimize göre alıp Esnaflar Birliği'mize gönderiyor. Üst birliğimiz var bizim. Üst birliğimiz, oradaki üst birliğimiz bizim almış olduğumuz fiyatımızı değerlendiriyor, araştırmasını yapıyor.